Evet abi. Yolculuk Kanada'ya. Çok güzel bir yaz geçirdim. Furkan'la Batu gelmiş. Canlarım. Sizleri çok seviyorum. Birazdan onları görmeye gideceğim. Bizimkiler de şurada geliyorlar. Yolculuk başlasın. <laughs> Ama bu tipler ne ya? Adamsınız.
Yandık geldik ya.
Tamam. İyi, senden ne haber? Şuraya anlık bir dokun hadi. Hadi dokun. Koca adam hadi.
Oğlum yolcu yoluna gerek la.
Vallahi.
Alp'in Alp'in bu yılki son vlogu.
Yolda kalıyordu ama
Benim bu yılki son vlogum. Bir daha beni gördüğünüzde çok farklı bir adam olacağım.
Bundan sonra ben varım.
Bekle, bundan sonra Batu benim yan çarım. Geldi abi.
Oğlum lan.
Devreye girdim.
Oğlum.
Hepinizi çok öpüyorum. Çok güzeldi. Kanala abone olmayı sikerim. Sikerim. O like, o yorum atın abi.
Oğlum adamsın lan. Oğlum.
Oo, geldik. Hayvan gibi güvenlikten geçtim. Hallettim. Aldım biletimi. Dinlerken bunu ölebilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Şimdi uçağa biniyorum. Yolum bayağı uzun. Ama büyük kısmını hallettim gibi. Abi glutensiz yemeğim de gelmiş. Mis gibi kendi adıma. Bakalım ne var burada. Oo, tavuk koymuşlar. Oh, adıma yazılan glutensiz yemeğimi de yedim. Filmi izliyorum. Şarabımı içiyorum. Hayat bana güzel ya.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina, Submarina.
Abi yeni çar katıldı. Fenerbahçeli kardeşimiz. Abone de olacağım diyor.
Yola çıktık.
Kendini bir tanıştır.
Çok heyecanlıyım. İsmim Emre. Sakarya'dan katılıyorum. Çok heyecanlıyım. Şu an vlogda olacağım için.
<laughs> Bir saat oldu. Bilmeden vloga bir şey söyle.
Merhaba. Kayıtta mıyız şu an?
Sözü bırak. Sözü bırak şu an.
Çok heyecanlıyım. 50 bin kişi mi izliyorum şu anda?
50 bin cüzi rakamlar.
50 bin kişi direkt. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum vlogda olduğum için. Bu vlogun bir parçası olduğum için. Ve
Aha indik.
İndik evet.
Abi geldik. İndik, şimdi bagaj almaya gidiyoruz. Ah sarışınlar, vah sarışınlar. Babayla zor yarışırlar.
Abi olay böyle. Gemim geliyor şu anda beni almaya. Beni ve koskocaman valizlerimi almaya geliyor. Hadi bakalım. Abi gemim geldi. Aşırı iyi. Geldi şimdi. Bunları alacak. Spirit of British Columbia yazıyor zaten. Beni ve valizlerimi alacak. Beni eve götürecek artık sonunda. Uzun bir yolculuğun sonuna geldim. Çok yorgun değilim. Çok hızlı geçti. Hallettim. Her şeyi hallederim biliyorsun. Bandog. Özletti ya Bandog. Çok fena hem de. Veggie Burger dedi özletti. Evet geldim. Feribota geldim şimdi. İnanılmaz güzel. Nintendo'mla oynuyorum şu anda. 1,5 saat falan sürecek yolculuğum. Ondan sonra halam beni eve alıp arabayla alıp eve götürecek. İnanılmaz yorgunum. İnanılmaz yorgunum.
Listen to what he's saying. Alamazsan escort sikemezsin.